Ne yapacaksın şimdi?
Ne yapayım aşkım? Eve giderim, valizi hazırlarım.
Akşam beraber hazırlardık ya. Niye uğraşacaksın ki şimdi?
Yok, akşam olmaz. Akşama başka özel ve güzel planlarım var. Valiz hazırlamakla falan uğraşamam akşama.
Ya Bora. Yani birkaç gün desen tamam. Hadi bir hafta desen de tamam. Ama birkaç hafta nedir ya?
Ya Merveciğim, tam işbaşı yapacakken bunları tekrar mı konuşalım? İşine odaklan şu anda, bunları düşünme ya, ne olursun.
Düşünüyorum ama elimde değil. Yani ne bileyim kızlar düğün organizasyon yapıyorken, Burak kendi evini bizim için dekore ettiriyorken sen gidiyorsun.
Aşkım. Ya ben de karımı burada bırakıp gidiyorum diye zil tıkıp oynamıyorum ki ya. Ben de üzülüyorum. Ama geleceğim. Tamam mı? Hı? Gülümse ya biraz. Gülümse gülümse biraz daha. Bak sana akşama kendi el cihazlarımla öyle romantik, öyle mükellef bir sofra kuracağım ki bak gör. Bak gör yani. <laughs> Tamam. Biliyorum. Hadi selam söyle bizimkilere. Gülümse.
Günaydın Demir Bey.
Benim Azmiye.
Ay. Ay boncuğum sen miydin? Demir Bey sandım, o da erken geliyor ya işe. Ay beni bunlar yakalayacak diye ödüm koptu.
Ay ne var canım? Şirkete gelen her şeyi sen teslim almıyor musun zaten?
Ondan değil herhalde. Çiçeğin üzerine koyacağımız notları yazmaya çalışıyorum.
Ver bakayım ne yazdın?
Henüz taslak halindeler ama. Al, oku.
Azmiyeciğim, bunlar biraz şey olmamış mı ya?
Ney?
Müstehcen.
Senin yediğin haltlar yüzünden karıştı ortalık. Nasıl temizleyeceğimizi şaşırdık. Ay mesafeli yazıyorum, soğuk oluyor. Arzulu yazıyorum, müstehcen.
Samimi yazmayı denesen.
Al da kendin yaz. Of. Ay altı üstü bir not yazacağız, bir türlü bulamadık.
Yok. Yanlış yerden bakıyoruz çünkü. Bize bir erkek bakış açısı lazım Azmiye.
Günaydın. Ha, çikolatalar bunlar mı?
Bunlar ama üzerine koyacağımız notu yazamadık bir türlü.
Uf, beynimiz yandı Ayda ya. Ne zormuş.
Aa, Ayda, acaba İbrahim Bey'e mi yazdırsak? Şöyle taş ötesi bir adamın yazdığı belli olsa.
Aman yok Azmiye ya. Sormayalım ona bir şey. Uzak dursun bizim işlerimizden.
Aa, sana ne oldu be?
Yoruluyormuş beyefendi.
Ya.
Ya.
Aman şşt! Odağımız Selin. Odağımızdan uzaklaşmayalım. Sizin dertleriniz biraz ötede dursun canım. Aa.
Tamam. Bana başka çare bırakmadınız.
Aa. Aa. Bu ne boncuk?
Bakın bunlar çok özel ama ha. Selin için kendi kişisel kaynaklarımı halka açıyorum. Alın bakın için. Bunlar Bora'nın bana yazdığı bütün notlar. Yani çiçekle, hediyeyle falan gelen notlar işte. Çantama, cebime, çekmeceme bıraktığı notlar.
Merve bu çok güzel.
Ya ben kocamı şimdiden özledim ya.
Ay çok romantik.
Neymiş romantik olan?
Aa, aa, aa. Ayol bu siz misiniz Burak Bey?
Kızlar iyi misiniz? Biraz telaşlı görünüyorsunuz da.
Sen de bayağı formda görünüyorsun Burak. Bu ne yakışıklılık ya.
Burak yıkıyorsun ortalığı vallahi. Patron olmak yakıştı sana.
Teşekkürler.
Merve ben bunu aldım. Özellikle bebek.
Kim göndermiş Selin'e bunları?
Aa bilmem yani belki müşteri falan göndermiştir.
Günaydın Demir Bey.
Günaydın Azmiye Hanım.
Demir Bey, şirket yapılandırmasıyla alakalı konuşalım mı biraz?
Buyurun Burak Bey, konuşalım.
Selin'cim, kimden gelmiş onlar?
Aa, kart da varmış.
Aa, ne yazıyor?
Mesafeler dokunmaya engel, sevmeye değil.
Ay dur.
Ay bir şey oldu. Ay tıkandı kız.
Al bir su iç. Ay açamadım. İç, iç.
Ay Selin'cim ne oldu ya birdenbire?
Yok ya bir şey. Bir şey yok. Müşteriden gelmiş. Ben bir yüzümü yıkayıp geleyim.
Bize niye söylemiyor be?
Heh, gördün mü işte? Bu kız her şeyi saklıyor böyle. Sonra anla kimi seviyor, onu kim seviyor, ne yapıyorlar filan.
Ya o değil de bizden sakladığına göre Demir Bey'den de saklamasın.
Demir Bey gördü ama. Öyle delen gözlerle baktı çikolataya.
Ay şu kartı da ortalığa bırakalım da iyice görsün. Ben yarın eve bir çiçek daha gönderirim.
Fazla olmasın.
Ay olmaz. Üzerine de daha arzulu bir not. Sanki böyle beklemeye tahammülü kalmamış gibi.
Azmiyeciğim ya aşık edelim derken delirtmeyelim iyice Demir Bey'i.
Ay delirsin, delirsin. <laughs>
Ayda Hanım inşaat mühendisi olduğu için yapı tarafında olacak. Alt kadrodan da kendi asistanlarını seçmek isteyecektir doğal olarak.
Ayda ve ekibi durumu en net olan elemanlardan. Ha bir de Selin. İç mimar olduğu için benim yanımda olacak.
Yalnız Selin Hanım dün istifasını verdi. Siz yeni adaylarla görüşmeye başlayın bence.
Hemen mi istifasını verdi? Deli ya. Benim tarafıma geçecek ya, o yüzden yapmıştır. Ben böyle bir şeye gerek olmadığını söylerim.
O yüzden vermedi istifasını. Bu şirketten ayrılmak istediği için verdi. Başka bir yerde çalışmak istiyor.
E tabii. Mutsuz çünkü. Ama ben dün bütün ekibe benim tarafımda sizin kurallarınızın geçerli olmadığını söyledim.
Öyle mi? Dediğim gibi bu Selin Hanım'ın kendi kararı Burak Bey. O yüzden kendisiyle konuşursunuz. Yetenekli bir iç mimar. Yeniden yapılanmaya girecek bir şirkette vakit harcamak istemeyebilir.
Çoktan konuştum ve benimle çalışmayı kabul etti. Size de istifayı bu yüzden vermiştir. Evet, devam edelim mi?
İstifa mı ediyorsun?
Patronun aşk yasağı var. Ve ben patronuma aşık oldum. Yapacak bir şey yok.
Demir Bey. Demir, daldın.
Pardon. Evet. Ne diyordun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.